Geç kaldığımı bilmeme rağmen yeni yılını kutlamak amacıyla Noel'den iki gün sonra dostum Holmes'un ziyarete gitmiştim. Üzerinde mor bir sabahlıkla kanepeye uzanmış dinleniyordu. Kanepenin hemen yanındaki tahta sandalyenin arkalığına artık giyilmeyecek kadar eski, pejmürde ve birkaç yeri kırışmış bir şapka asılmıştı. Umarım rahatsız etmiyorumdur. İşin var galiba. Yo, hayır. Ortada suç falan yok dedi Holmes gülerek. Bu şapka daha önce çözmüş olduğumuz vakalardan hatıra galiba. Yo, hayır. Sahibi bilinmiyor. Bu şapka Noel sabahı şu anda bizim odacı Peterson'un ocağında kızarmakta olan bir kaz ile birlikte geldi. Olay şöyle gerçekleşmiş. Noel sabahı saat dört civarı bizim dürüst dostumuz Peterson küçük bir eğlenceden çıkmış ve evine dönüyormuş. O esnada uzunca boylu bir adamın hafifçe sendeleyerek önünde yürüdüğünü fark etmiş. Adamın omuzunda beyaz bir kaz asılıymış. Sokağın köşesinden dönerken bu yabancıyla bir grup serseri arasında kavga çıkmış. Serserilerden biri adamın şapkasını düşürmüş. Bunun üzerine adam da kendini savunmak için bastonunu kaldırıp başının etrafında döndürünce arkasındaki mağazanın vitrin camını aşağıya indirmiş. Peterson yabancıyı saldırganların elinden kurtarmak için ileriye atılmış ama mağazanın penceresinin kırıldığını ve üniformalı bir adamın koşarak üzerine geldiğini gören adam şaşkınlık içinde yere düşürdüğü kaza aldırmadan topuklamış. Yolun arkasındaki o labirent sokağa dalıp kaybolmuş. Peterson'u gören serseriler de sıvışmışlar ve kavga yeri bu eski şapka ve Noel kazıyla birlikte kavga ganimeti olarak Peterson'a kalmış. Peki Peterson ne yapmış? Böyle eften püften problemlerle bile ilgilenmediğimi bildiği için Noel sabahı şapkayla kazı bana gönderdi. Havanın epey soğuk olmasına rağmen artık daha fazla geciktirilmeden yenmesi gerektiğini düşünerek kazı Peterson'a verdim. Noel ziyafetini kaybeden meçhul adamın şapkası da bende kaldı. Peki adam kayıp kazına ilgili ilan vermemiş mi? Hayır. Peki sen adamın kim olduğunu nasıl bulacaksın? Ancak akıl yürüterek. Şapkasından yola çıkarak mı? Kesinlikle. Şaka yapıyor olmalısın. Bu eski püskü şapkadan ne çıkartabilirsin ki? İşte büyütecim. Yöntemlerimi de sen biliyorsun zaten. Belki göründüğü kadarıyla çok fazla ipucu vermiyor olabilir. Ama sahibinin maddi durumunun kötüye doğru gittiğini söyleyebilirim. Şapkaya bir baksana. Bu model üç yıl önceydi. Ayrıca karısıyla da ilişkileri epeyce kötü. Karısı onu sevmiyor. Baksana, bu şapka haftalardır fırçalanmamış.
İyi de adam bekar olabilir. Hayır, bence kazı Noel'i bahane edip aralarını düzeltmek için eve götürüyordu. Tam cevap vermek için ağzımı açmıştım ki kapı açıldı ve odacı Peterson'un yanakları kızarmış, yüzünden şaşkın bir ifadeyle odaya daldı. Bay Holmes, kaz, kaz diye bağırdı nefes nefese. Ne olmuş kaza? Canlanıp mutfak penceresinden uçup gitti mi yoksa? Holmes adamın heyecanlı yüzünü görebilmek için kanepeye doğru eğildi. Bakın beyefendi, bakın, karım içinde ne buldu? Elini açtı. Avcunun karanlığında yıldız gibi parlayan bir fasulye tanesinden küçük mavi bir taş duruyordu. Holmes ıslık çalarak doğruldu. Tanrı aşkına Peterson, dedi. Bu bir hazine. Eline ne geçtiğinin farkındasındır herhalde. Bu bir elmas mı acaba bayım? Değerli bir taş. Camı macun gibi kesebilir. Değerli bir taştan fazlası o. Kontes Mocar'ın mavi yakutu mu yoksa diye atıldım. Ta kendisi. Gazetelerden her gün ilanını gördüğüm için büyüklüğünü ve şeklini biliyorum. Kesinlikle eşsiz ve paha biçilmez bir mücevher. Onun için koyulan bin sterlinlik ödül gerçek bedelinin yirmide biri bile etmez. Bin sterlin mi? Aman tanrım. Odacı sandalyelerden birine çökerek merakla bir bana bir de Holmes'a baktı. Yanlış hatırlamıyorsam Kozmopolitan Oteli'nde kaybolmuştu. Kesinlikle doğru hatırlıyorsun, dedi Holmes. Şurada bir yerdeki gazetede haberin detayı olacaktı. Heh, işte burada. Kozmopolitan Oteli'nde mücevher hırsızlığı. Bu ayın yirmi ikisinde yirmi altı yaşındaki tesisatçı John Horner, Kontes Moncar'ın mücevher kutusundan mavi yakut diye bilinen nadide mücevheri çalmakla suçlanmaktadır. Otelin üst düzey yetkilisi o gün John'u ikinci gevşek ızgarayı tamir etmesi için Kontes Moncar'ın giyinme odasına aldığını ifade etmiştir. Yetkili dışarıdan çağrıldığı için kısa süreliğine de olsa odayı terk etmiş. Geriye döndüğünde John'un ortadan kaybolduğunu, odalardan birinin kapısının zorlanarak açıldığını görmüş ve kontesin mücevherlerini saklamak için kullandığı küçük bir kutunun masanın üzerinde içi boş bir halde olduğunu görmüş. Yetkili durumu hemen polise anlatmış ve John aynı akşam tutuklanmıştır. Ama mücevher tüm aramalara rağmen John'un üstünden veya kaldığı evden çıkmamıştır. Ayrıca John tutuklanırken polise şiddetle karşı koyduğunu ve masum olduğunu avazı çıktığı kadar haykırıp durduğunu ifade etmiştir. Yetkililer zanlının daha önce hırsızlıktan sabıkası olduğunu da göz önüne alarak vakayı doğrudan mahkemeye sevk etmiştir.
Mahkeme sırasında çok heyecanlı olduğu gözlenen John, karar açıklanırken bayılınca mahkeme salonundan çıkarılmıştır. Hmm, bu kadar haber yeter, dedi Holmes düşünceli bir şekilde. Gazeteyi bir kenara attı. Şimdi çözmemiz gereken problem çalınan mücevher kutusundan kaza kadar uzanan olaylar zincirinden ibaret. En önce basit yolları takip edip bütün gazetelere ilan vermek ile başlayacağız. Ve şapkanın ve kazın sahibi olan Bay Henry Barker'ı bulacağız. İlanda ne söyleyeceksin? Godge sokağının köşesinde bir kaz ve siyah bir fötr şapka bulunmuştur. Bay Henry Barker'ın bu akşam on sekiz otuzda Barker Sokağı iki yüz yirmi bir bloğa başvurması rica olunur. Evet ama ilanı görecek mi bakalım? Gazetelere sürekli bakıyor olmalı. Çünkü kaybı fakir bir adam için ağır bir kayıp. Mağazanın penceresini talihsizce kırdığında ve Peterson'u üzerine doğru koşarken gördüğünde öylesine korkmuştu ki kaçmaktan başka bir şey düşünememişti. Ama şimdi kazı düşündüğünde çok pişmandır kesin. Hem ilana ismini de yazacağımızdan o görmese bile onu tanıyanlar mutlaka haber verirler. Al bu kağıdı Peterson. İlan bürosuna koş ve bunu akşam gazetesine yetiştir. Peterson gittikten sonra Holmes mücevheri alarak ışığa tuttu. Muhteşem bir şey, nasıl da parlıyor, dedi. Çalınmak için çok cazip olduğu kesin. Öyleyse ben şimdi işime bakayım. Akşam belirttiğin saatte gelip bu derece karmaşık bir meselenin nasıl çözüldüğünü görmek istiyorum. Eğer dönersen sevinirim. Akşam yemeğini yedide yiyeceğim. Holmes'un evine geri geldiğimde saat altı buçuğu biraz geçiyordu. Eve yaklaşırken uzun boylu bir adamın kapının girişinde yarım daire oluşturan aydınlıkta beklediğini gördüm. Başında İskoç şapkası vardı ve paltosunun düğmelerini çenesine kadar iliklemişti. Biz yan yana bakarken kapı açıldı ve adamla birlikte Holmes'un odasına çıktık. Bay Henry Barker olmalısınız, dedi Holmes koltuğundan kalkarak. Lütfen şöyle şöminenin yanındaki sandalyeye oturun. Bu sizin şapkanız sanırım. Evet bayım, kesinlikle benim şapkam. Birkaç gündür biz göz kulak oluyoruz bunlara. Eskisi kadar paralı biri değilim artık Bay Holmes. Anlıyorum. Bu arada kaz yemek zorunda kaldık. Yediniz mi? Misafirimiz heyecanla sandalyesinden kalktı. Evet, aksi takdirde kimsenin işine yaramazdı zaten. Ama bakın şurada dolapta duran kaz sizin olsun. Sizinkiyle aynı ağırlıkta ve taptaze. Elbette, diye cevap verdi Bay Barker rahatlamış bir halde iç geçirerek. Fakat kendi kazınızın tüyleri, bacakları ve içi hala duruyor. Yani eğer almak isterseniz.
Bunu duyan adam bir kahkaha patlattı. Yaşadığım maceranın hatırası olarak onları saklayabilirim dedi. Ama kalsın bayım. İzninizle dolaptaki kazı alıp gideyim. Holmes omuzlarını hafifçe silkerek bana keskin bir bakış fırlattı. İşte şapkanız ve kazınız dedi. He, unutmadan kazı nereden aldığınızı sorabilir miyim? Kaz etini çok severim de hayatımda böylesini görmedim. Hay hay bayım. Köşeyi döndükten sonraki meyhanenin sahibi haftada birkaç peni ödeme karşılığında bir kampanya başlattı. Böylece Noel'de de bir kaz almamızı sağladı. Ben taksitleri düzenli ödeyerek kazı aldım. Sonrasında neler olduğunu siz zaten biliyorsunuz dedikten sonra selam verip kendi yoluna gitti. Bay Henry Barker'ın konuyla ilgili hiçbir şey bilmediğine kalıbımı basarım dedi Holmes sessizce. Gece ayazı kesmiş, hava iyice soğumuştu. Paltolarımızı giyip sıkıca sarıldık ve Bay Henry Barker'ın bahsettiği meyhaneciyi bulmak için bahsi geçen meyhanenin yolunu tuttuk. Çok geçmeden varmıştık bile. Direkt bara geçerek kırmızı suratlı beyaz önlüklü bir adamdan iki bira istedik. Biralarınız da kazlarınız gibi mükemmel olmalı dedi Holmes. Adam şaşkınlıkla kazlarım mı diye sordu. Evet, daha yarım saat önce Bay Barker'la konuştuk. Sizin kaz kampanyanıza o da katılmış. Evet tabii, fakat onlar benim kazlarım değil bayım. Gerçekten mi? Kimin o zaman? Bir satıcıdan almıştım. İki düzine kadar. Öyle mi? Onlardan bazılarını tanırım. Siz hangisinden aldınız? İsmi Breck'ti. Çıkaramadım bu ismi. Neyse, sağlığınıza içiyorum bayım. Şimdi yolumuz Bay Breck'i bulmaya çıkıyor dedi Holmes paltosunun önünü iliklerken. Ve Garden pazarının yolunu tuttuk. Büyük tezgahların birinin üzerinde Garden Breck yazıyordu. At suratlı tezgah sahibi bir gencin tezgahı toplamasına yardım ediyordu. İyi akşamlar. Bu gece hava soğuk dedi Holmes. Satıcı başıyla onayladı. İyi akşamlar. Bu gece hava soğuk dedi Holmes. Satıcı başıyla onayladı. Tezgaha bakılırsa kazınız kalmamış. Yarın sabah gelecek. İşime yaramaz. Başka bir satıcıya bakın. Bana sizi tavsiye ettiler. Kim etti? İki sokak aşağıdaki meyhaneci. Evet, ona iki düzine göndermiştim. Bayağı iyilermiş. Siz nereden aldınız? Eli belindeki satıcı öfkeye kapıldı. Amacınız nedir? Amacım meyhaneye verdiğiniz kazları kimden aldığınızı öğrenmek. Yeter artık. Gelen giden kazları soruyor. Bıktım be.
Benim sana daha önce bunları soranlarla işim yok dedi Holmes umursamaz bir tavırla. Hem söylemeseniz de olur. Kazlardan iyi anlarım. Bunlar köy kazı. Bir beşliğine bahse girerim. O zaman beşliğinizi kaybettiniz bayım. Köy değil kasabada yetişmiş kazlar diye atıldı satıcı. Sanmam dedi Holmes. O halde beşliği hazırlayın. Defteri getir Billy diye seslendi. Küçük çocuk iki defter getirdi. Pekala Bay Ukala dedi satıcı. Bakalım gerçeği öğrenince ne yapacaksın? İşte mallarını aldığım adamların listesi. Hepsi kasabalı bak. Holmes hayal kırıklığına uğramış görünüyordu. Cebinden bir beşlik çıkartarak tezgaha koydu. Tezgaha parayı koyarken de en son teslimat alınan kişinin adresine ve ismine şöylece bir göz attı açık duran defterden. yirmi iki Aralık Bayan Aksot, Bristol yolu No yüz on yedi. Satıcının tezgahından biraz uzaklaşmıştık ki Holmes bana, Bayan Aksot'a şimdi mi gidelim yoksa yarın sabaha mı bırakalım? Tam cevap verecekken satıcının tezgahından gelen ses ile ikimiz de aynı anda dönüp arkamıza baktık. Satıcı adam, bıktım sizden de kazlarınızdan da diye bağırıyordu. Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Artık aptalca konuşmalarınız beni rahatsız ediyor. Bayan Aksot'u buraya getirin. Onu açıklayayım. Ama sizi ne ilgilendiriyor ki kazları sizden mi aldım sanki? Hayır ama o kazlardan biri benimdi diye sızlandı küçük adam. Öyleyse gidin Bayan Aksot'a sorun. Kendisi size sormamı söyledi. Aha, Bristol yoluna gitmemize gerek kalmadı galiba diye fısıldadı Holmes. Dostum tezgahların çevresindeki kalabalığı yararak küçük adamı hızlı yakalayıp omuzundan tuttu. Kimsiniz, benden ne istiyorsunuz diye sordu titrek bir ses ile adam. Affedersiniz dedi Holmes kibarca. Demin satıcıyla aranızdaki konuşmaya şahit oldum. Size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Siz kimsiniz? Adım Sherlock Holmes. İnsanların bilmediklerini bilmek benim işim. Ah beyefendi, tam aradığım kişisiniz. Holmes sokaktan geçen bir faytonu çevirdi. O halde lütfen gelin. Konuyu bu pazar yerinde değil, sıcak bir ortamda tartışalım. Adam biraz tereddüt etti. Sonra da yan yan bakarak ben Kozmopolitan Oteli üst düzey yöneticisi James dedi. Başına gelecek olanları kestiriyormuş gibi yarı korkulu, yarı umutlu gözlerle bir Holmes'a bir de bana baktı. Sonra tereddütünü yenerek arabaya bindi. Yarım saat sonra Holmes'un evindeydik. Odaya girdiğimizde Holmes neşeyle işte geldik ve şömine yanıyor. Az önceki soğuktan sonra burası çok iyi geldi.
Üşümüş gibisiniz beyefendi. Buyurun, şuradaki sandalyeye oturun. Şimdi o kazlara neler olduğunu bilmek istiyor musunuz? Evet bayım. Yoksa o kaza mı demeliydim? Sanırım tek bir kaz ile ilgileniyorsunuz. Siyah çizgili, kuyruğu olan beyaz bir kaz. Adam heyecanla titredi. Ah bayım, o kazın nerede olduğunu söyleyebilir misiniz bana? Burada. Burada mı? Evet, ne kazmış değil mi? Bu kaza böyle büyük bir ilgi göstermeniz. Şaşırmıyorum. Öldükten sonra küçük bir yumurta çıkardı. Mavi renkte. Şimdiye kadar görülmemiş en güzel parlak yumurta. Onu burada kendi müzemde saklıyorum. Konuğumuz ayağa fırlayarak sağ eliyle güçlükle şömineye tutundu. Holmes kasasını açtı ve yıldız gibi parlak ışıklar yayan mavi yakutu çıkarttı. Adam onun kendisine ait olduğunu iddia edip etmemek noktasında kararsız kalıp çaresizce bakakaldı. Oyun buraya kadar, dedi Holmes sessizce. Sıkı tutun bayım. Yoksa şömineye düşeceksiniz. Watson, onu kolundan tutup sandalyeye oturtur musun? Adam bir an sendeledi. Neredeyse düşüyordu. Olayla ilgili bütün bağlantıları biliyorum ve ihtiyacım olan bütün kanıtlar elimde. Bu nedenle lütfen olayı olduğu gibi anlatmakta daha fazla gecikmeyin. Sanırım artık size her şeyi anlatmaktan başka çarem kalmadı. Ama lütfen ülkeyi terk etmeme izin verin. Bunu sonra konuşuruz. John tutuklandıktan sonra benim için uygun olan mücevher ile ortadan kaybolmak olduğuna karar verdim. Bir iş gezisini bahane ederek kardeşimin evine gittim. Onun Bayan Aksot adında ortağı var ve kümes hayvanlarını besleyip pazarda satıyorlar. Öylesine korkmuştum ki o mücevheri çok ama çok iyi saklamam gerekiyordu. Bir gün bahçe duvarına yaslanmış bu durumu düşünüyordum ki karşıdaki kazlar gözüme ilişti. Hemen birini yakalayıp mücevheri ona yutturdum ve kazın şeklini hafızama kaydettim. Zaten kardeşim kazlardan bir tanesini Noel için bana hediye edeceğini söylemişti. Ben de mücevheri yutturmuş olduğum kazı seçecektim. Böylece mücevher de ben de güvende olacaktık. Fakat ertesi sabah kümese gittiğimde hayatımın şokunu yaşadım. Çünkü kümeste bir tane bile kaz yoktu. Hemen kardeşime sordum. O da bana kazların satılmak üzere ortağı tarafından pazara götürüldüklerini söyledi. Sonrasını biliyorsunuz zaten dedi ve yüzünü ellerinin arasına alarak hıçkırarak ağlamaya başladı. Uzun bir sessizliği Holmes'un ellerini yumruk yapıp masaya vurması bozdu. Dostum ayağa kalkarak kapıyı ardına kadar açtı. Defol diye bağırdı. Ah ne? Defol dedim.
Başka bir söze gerek kalmamıştı. Adam merdivenlerden apar topar indi. Dış kapıyı çarpıp çıktı. Sokaktaki ayak seslerini duyduk. Sonuç olarak Watson, dedi Holmes piposunu alarak, polisle uğraşmama gerek kalmadı. John'un geleceği tehlikede olsaydı hadise başka türlü cereyan ederdi. Ama bu sefil adamın bir daha ortaya çıkacağını sanmıyorum. O sebeple dava düşecektir. Korkunç bir suçu örtbas ediyor olabilirim ama bu sayede belki de bir insanın hayatını kurtarıyorumdur. Adamın ödü patladı. Bana kalırsa bir daha suç işleyemez. Onu şimdi kodese tıkarsan ömür boyunca bir hapishane kuşu olur. Kaderin cilvesi işte. Önümüze benzersiz bir vaka çıkardı ve tek ödülü çözümünü bulmak oldu. Mavi Yakut'un esrarengiz pırıltısı bizi bir kez daha hayatın labirentlerinde dolaştırdı. Her köşe başında bir dersin, her izde bir hakikatin gizli olduğunu gördük. Bu hikayede sadece çalınan bir mücevherin değil, insanın ruhunun derinliklerinde kaybolan masumiyetin ve kahramanımız Holmes'un zekası karanlığı delen bir ışık gibi adaletli bir müjde olarak kalplerimize getirdi. Zira biliriz ki hakikat er ya da geç en değerli yakuttan bile daha parlak bir şekilde ortaya çıkar.
Bu dinleti gönlünüzde bir uyanışa vesile olduysa, gönlünüzün pasını bir nebze de olsa silebildiyse, işte bizim en büyük kazancımız odur. Lütfen bu videoyu beğenerek ve kıymetli yorumlarınızı bırakarak bu hikayenin daha da çok kalbe dokunmasına vesile olun. Bir Müjde Gibi kanalımıza abone olun ki nice derin güzellikler ve hakikatler sizlere de aksın. Ve o küçük bildirim zilini açın ki yeni bir fısıltı, yeni bir müjdeli hikaye yayınlandığında ruhunuz ilk duyan olsun. Sağlıcakla.